Herkese merhaba. 5 Dakika Yeter'e hoş geldiniz. Bugün size saygı kavramından bahsetmek istiyorum. Saygıyı biz genelde ötekilerle olan ilişkilerimiz bağlamında ele alırız. Ama bana sorarsanız bu bağlamda ele alınan bir saygı kavramı içeriği bakımından yetersiz olacaktır. Neden derseniz saygının Latince anlamına giderek buna cevap vermek istiyorum. Saygı Latince'de respectus demek. Respectus geriye dönmek, geriye bakmak ve yeniden gözden geçirmek anlamları taşıyor. Şimdi burada benim de çok sevdiğim bir kavram. Bir düşünsenize, geriye dönmek. Ne kadar geriye dönebilirsiniz? Evet, en fazla kendinize kadar geriye dönebilirsiniz. Eğer ki ötekine kadar geriye dönebiliyorsanız zaten bu da az sonra değineceğim saygısızlıkla çok yan yana duruyor. Evet, insanın en fazla dönebileceği yer kendisidir. Demek ki saygı kavramı aslında ötekiyle değil, doğrudan insanın kendisiyle bağlantılıdır. Bu bakımdan hatta kadim uygarlıklarda olan bir öğreti vardır ki Sokrates de çok sever. Kendini bil öğretisi yine insanın kendine olan saygısını bize söyler. Biliyorsunuz her varlık bir şekilde varlığını sürdürmeye devam etmek ister. Kendi doğasına uygun yaşamak ister ve kendini yetkinleştirmek ister. İnsan da böyledir. Peki bunu nasıl yapacaktır? Örneğin burada Spinoza'ya değinecek olursak, Spinoza insanın kendi doğasını anlamaya çalışmasıyla cevap verir buna. Ve bu bağlamda da aslında kendi doğasını anlamaya çalışan insan öncelikle kendisine zarar vermez ve bu da insanın kendisine olan saygısının bir dışa vurumu olarak görünebilir. Buradan bir adım öteye geçersek kendisine saygısı olan insanın başkasına da saygısı olacaktır. Çünkü insan kendinde gördüğünü başkasında da görebilir ki hepimiz bu evrendeyiz. Hepimiz evrenin birer parçasıyız, birer tezahürüyüz. Böyle baktığımız vakit aslında kendi içimize tuttuğumuz bir ışık, ışığın yansımasını başka yerde görmemiz çok da şaşırtıcı değil. Birbirimizin aynasıyız bir bakıma. Peki insanın kendisine olan saygısı, kendisine dönmesi kibir demek midir? Kesinlikle değil. Hatta burada hemen Aristoteles'e biraz başvurmak istiyorum. Aristoteles'in yine çok sevdiğim bir kelimesi var. Megalofisikos <laughs> galiba, tam telaffuzumu mazur görün. Büyük ruhlu insan demek istiyorum. Büyük ruhlu insan ne kendisine çok değer verir ne de kendisine az değer verir. Yani Aristoteles'in genel ölçülü ol düsturuyla çok yakındır bu. Ve kendisine ölçülü değer verir. İşte bu da insanın aslında kibirli olmasını engeller ki zaten insan kendine bakıp kendi doğasını anlamaya çalışırken başkalarını da Göreceği için bu da kibiri kenara koyacaktır. Sanırım bu bağlamda kibirli insanın yine kendisine saygısız olan insan olduğunu da fark etmişsinizdir. Şimdi saygısızlığa gelelim, başta bahsettiğim. Eğer ki kendi değerini bilmeyen ya da kendine dönmeyen biri varsa burada galiba insanın hani yine eski uygarlıklarda hatta günümüzde dahi Tanrı'dan korkması ve ona saygı duyması gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani insanın kendisinden korkması ya da kendisine dönmeye korkması ve bu geriye dönüşü bir ötekinde bitirmesi söz konusudur. Buradaki saygısızlık belki ötekine olmayacaktır ama kendisine olan saygısızlığı doğuracaktır. Ve buradan da anlayacağımız üzere insanın kendisine olan saygısı aslında kendisine olan sevgisiyle başlar. Kendisine ve dolayısıyla diğer insanlara, evrene olan sevgisiyle başlar. Bu sevgi beraberinde saygıyı getirir ve insan ne kendisinden ne de ötekinden, insanın ne kendisinden ne de ötekinden korkması beraberinde saygıyı getirmeyecektir. Ya da gelen o saygı eğer gelirse anlattığımız değeri oluşturmayacaktır diyelim. Bu bakımdan bilmiyorum, saygısız birini gördüğümüzde kızmalı mıyız yoksa kendisine olan değersizliğine üzülmeli miyiz? Ona da siz karar verin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.